Benim muhtarlık yolculuğum daha önceki bizim muhtarımız vefat etti. 2017'nin Aralık ayında. O vefat ettikten sonra ben onun birinci azasıydım. Azalıktan seçime girdik. Tekrar kazandım. 2019'da tekrar yine seçime girdim ben. Ara seçime girdikten sonra muhtar oldum. Tekrar yine seçime girdim. Muhtarlığımızın yolculuğu öylelikle başladı benim. Şimdi 5 senelik tekrar şimdi yine Allah nasip ederse 2024'ün bu sene Mart ayı 31'inde yine seçime gireceğim.
Ahmet abi sade bina numarası var değil mi? Daire numarası yok.
51 diye yazmış. Şimdi zor okudum saat bir de silik gibi okunuyor.
Dersiniz.
Benim vatandaşla, esnafla aram daha çok iyi. Onlarla hiçbir şeyimiz yok yani sıkıntımız yok. Burada şahıs yok mu?
Yok, şahıs yok.
Yoksa tamam.
Sizden şey belgesi alacağız.
Şimdi mahallemde bir sorun olduğu zaman bizim WhatsApp grubumuz var. Büyükşehir'le, Çankaya'yla veyahut da mahallede herhangi bir sorun olduğunda vatandaş beni arıyor. Muhtarım benim şöyle bir sorunum var. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Ben o vatandaşın ne sorun olduğunda o çözümü büyükşehir ise büyükşehir'e, Çankaya ilçe ise ilçeye bildiriyorum. Veya herhangi bir nereye şey ise sorun olan yer. Öylelikle çözüyoruz bunu. Vallahi özelliğim vatandaşlara daha iyi hizmet vermek, daha samimi olmak, güler yüzlü, hiç kimsenin kalbini gönlünü kırmamak. Kendimi daha bir de eski muhtar olduğumdan dolayı daha hissediyorum.
Sağ ol, aslında biraz saklılar.
Ben binebilsem tam Ulus'a gidecektim şimdi.
He gidersin. Ben birazdan Ulus'a gideceğim ondan.
Ben işte gidemiyorum. Binebilsem ben de giderim.
Birazdan gideceğim.
Mahalle sakinlerinden sizin vasıtanızla hepsinden destek istiyorum. Hepsini de seviyorum. Sizin vasıtanızla onlara da selamlarımı iletiyorum.